Tamam. Ahmet. İneyim mi?
Aşağıya bakın bir. Görevli arkadaş aşağıya insin.
Aşağı görevli.
Sizden de biri burada dursun. Gel buraya gel.
Ahmet şu tarafa geç. Ahmet, hocaya bak. Gel buraya.
Abi yakını şuraya gelsin abi.
Ahmet gel buraya.
Canım, canım, canım.
Kuşaklardan tutalım hep beraber. Abi önce ayak ucunu veriyoruz aşağıya. Önce ayak uçlarını aşağıya veriyoruz.
Hadi bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ala milleti Resulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Ala sünneti Resulullah. Kalu inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt. Sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Merhum Oğuz Yılmaz kardeşimizin mağfiret ve ruhu için El Fatiha.
Ay oğlum yaktın beni, yaktın, yaktın Allah'ım.
Allah rahmet eylesin.
Doymadım ben sana, doymadım, doymadım, doymadım.
Arkadaşlar şurayı boşaltacağız. O toprak
Açmayacak abi,
arkadaşlarla rahat
O toprağın olduğu alanı boşaltalım.
Kalacak.